Efendim selamun aleyküm. Bugün 20 Ocak 2025 günlerden pazartesi, yorumlu yorum günündesiniz. Hayır ve şer Allah'tan gelir. Kaza ve kadere inanıyoruz. Şimdi geçtiğimiz günlerde AK Parti İl Başkanı Sayın Hasan Şengüloğlu yanında Belediye Başkanı, Gümüşova Belediye Başkanı Sayın Kenan Sübekçi ile beraber offroad yarışmalarında bir kaza geçirmişti omuzundan. Allah şifa versin, geçmiş olsun dileklerimizi ilettik. Ama bugünlerde tedavi oldu. Allah Şafi ismiyle şifa versin. Ama ve lakin ne Düzce Üniversitesi Tıp Fakültesi ne Düzce Üniversitesi Düzce Devlet Hastanesi'nde olmadı. Bolu'yu tercih etti. Bolu'ya gitti. Şimdi sağlık konusunda Düzce'de bir şeyler anlatıldığı zaman efendim herkes Zülfiyar'a dokunduğunuz veya dokunuluyor diye bir söylemlerde bulunuyor. İl başkanı Düzce'de tedavi olacak hastane bulamamış. Sağlığın geldiği yer bu. Düzce'deki sağlığın geldiği yer bu. Şimdi biz geçtiğimiz gün iyi ki varsın Ayşe abla diye bir haber yapılınca bize farklı yaptırımlar, farklı tepkiler, farklı serzenişler geldi. Hani aslında nereden geldi? CHP'den de gelmedi. AK Parti'nin içinden, dinamiklerinden geldi. Niye siz bunu bu şekilde yazdınız? Ben ikna oldum. Ayşe Hanım'ın sağlık konusunda hakikaten ama hakikaten Düzce'de verdiği bir mücadele var. Doktor atamalarından hastane yapılanmalarına kadar, ağız diş sağlığı hastanesinden birçok yere kadar çok ciddi bir uğraşı var. Hizmet noktasında gayreti var. Ben hasbelkader Düzce Devlet Hastanesi, Araştırma Hastanesi, 400 yataklı yapılacak olan hastanenin efendim oluşması, gelişmesi, yapılanması, altyapının kurulmasında Ayşe Hanım'ın gayretinin çoklarından fazla olduğuna ikna oldum. Benim böyle bir şey, Ayşe Keşir hanımefendiyi biz eleştirdiğimiz yerler de çok oldu. Ama layıkıyla, derdiyle dertlenip de bu çözümlemeyi yapmış, bu sonuca ulaşmış bir insanın da hakkını vermezsek hakka girmiş olurduk. Ayşe Hanım'a bu gayretlerinden dolayı %100 değildir belki ama %100 Ayşe Hanım'ın gayretiyle olmamıştır ama %99'la da %1 aslında aynıdır. Büyük orandaki gayreti var. Büyük orandaki takibi var. Tabii burada Ercan Vekil'in de mutlaka bu süreçte dahili vardır ve var da o da mücadele vermiştir. Ha, Faruk Özlü'nün de vardır ama bu işin aslan payı Ayşe Hanım. Bunu kim ne derse desin. Ha, bunun için biz maddi, manevi, içtimai, siyasi falan filan buna benzer müeyyidelere tabi oluyoruz mu? Olduk. Olur muyuz? Oluruz. Ama bu hakikat. Bu hakikat bu. Şimdi sağlık konusundan kısaca derken yani anlatabildiğimiz kadar anlatalım. Şimdi geçtiğimiz günlerde Sayın Sağlık Bakanı Düzce'ye geldiler. Bir briefing aldılar. Briefing'de bizim anladığımız anlamdaki şöyle bir tablo var. Düzce'deki yapılan bütün ağır ameliyatları, bunlara A, B, C diyorlar. Bütün ağır ameliyatlar Düzce Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde yapılmış. Ha, tedavi noktasında, muayene noktasında Düzce Devlet Hastanesi fazla ama hiç risk almamış. Ameliyat oranında çok düşük. Ameliyat yapma oranında tıp fakültesine göre çok düşük bir oranda. Ama burada da ne var? Efendim paralı muayene yapılıyor, efendim şu yapılıyor, bu yapılıyor. Şimdi basit bir örnek vereyim. Benim bildiğim, tabii bunu bu hafta bu konuyu işleyeceğiz de. Şimdi biyokimya, yani laboratuvar, işte bu hizmetleri veren bir doktorun devlet hastanesinde aldığı maaş 230 bin lira. Ama aynı doktor tıp fakültesi hastanesinde ne alıyor? 110 bin lira mı? 120 bin lira mı ne bir para alıyor. Şimdi kim kalır burada? Burada kim kalır? Devlet de böyle bir tölere yapmış. Mesai saatleri dışında, yani saat 4'ten sonra özel muayene demiş. Doktorlara, uzmanlara, öğretim görevlilerine. Böyle bir denge kurulmuş. Ama işin aslına baktığınız zaman en çok dayağı yiyen tıp fakültesi ama en çok işi yapan da tıp fakültesi. Ameliyat noktasında, tedavi noktasında. Eksik var mıdır? Vardır. Fazla var mıdır? Mutlaka vardır. Şimdi hastanedeki yatarak tedavi oranlarına baktığımızda devlet hastanesi bu anlamda çok iyi bir imtihan vermemiş. Yatarak tedavi noktasında, ameliyat noktasında.
İl başkanımız yine diyoruz Allah Şafi ismiyle şifa versin. İki tane hastane var burada, bir tane de özel hastane var. Bunların hiçbirinde olmamış, Bolu'ya gitmiş. Bolu'da bir hastanede tedavi olmuş. Bunu yapacak, bu tedaviyi Düzce'de yapacak olan yok mu? Mesela bizim ortopedi uzmanımız Okan hocamız var. Hem Düzce'nin evladı, başhekim yardımcısı. Bence muhteşem bir doktor. Bir nimet Düzce için. Yani beyin dediğiniz zaman veya sinirsel bir şey dediğiniz zaman, şimdi Cengiz Tuncer, doçent doktor Cengiz Tuncer de başhekim oldu. Çok iyi bir koordinasyon var hastanede. Ve neticede bunların bu şekilde değerlendirilip değerlendirildikten sonra Bolu'ya gidiliyorsa o zaman bu millet ne yapsın? Hani imam giderse cemaat öyle eyler böyle eyler sohbeti var ya. Tabii herkesin her yerde tedavi olma hakkı var. Ama topluma mal olmuş, toplumun önünde lider olan ve hele hele icranın başı olan, icranın somut verilerle Düzce'deki otoritenin başı olan birisi Bolu'da tedavi oluyorsa vay Düzce'deki sağlık arayanların, şifa arayanların haline dememize aslında gerek yok. Aslında birkaç dokunuşla gerek devlet hastanesi, gerek tıp fakültesi hastanesinde gayretli olan hocalarımız da var, doktorlarımız da var. Birkaç dokunuş lazım. Yani burada hadise şundan ibaret. Eğer hani Şeyh Edebali'nin güzel bir sözü var. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın. İnsan diyor. Yani Müslüman demiyor, Hristiyan demiyor veya herhangi bir din veya kavim farkı gözetmiyor. İnsanı yaşat ki diyor, devlet yaşasın. İnsanları yaşatmamız lazım. Düzce'ye iyi hizmetler sunmamız lazım. Şimdi bugün Belediye Başkanı Faruk Özlü bir şey açıkladı. Basmacılar Çarşısı'ndaki kütüphaneyi bitirin dedi. Ben ona geçtiğimiz günlerde değinmiştim. Sabiha Ulusoy Kütüphanesi'nin önünde bekleyen gençlerin fotoğrafıyla beraber burası da bir an önce yapılsın. Yapılsın. Adam yapmışlar, daha belediye olan veya belediye şirketine olan borçlarını ödememişler. Herkes üzerinden bir yük atıyor. Şimdi riyaset makamındakiler, belediye başkanlığı yapan, milletvekilliği yapan, bakanlık yapan, bu makamdakiler, mülki idaredekiler, işin başındakiler şunu ister.
Kendisine gelen konularda birkaç tane böyle kahramanları olur bunların. Kahramanları. İşte hani bu adam bunun yanında ne işi var, bu niye güçlü falan filan. Top geldiği zaman topu yumuşatacak böyle. Topu yumuşatacak. Üzerine alacak yükü. Sorumluluğu da alacak. Makamdaki kişiye sorumluluk ve sıkıntı yüklemeyecek. Bütün sorumluluğu üzerine alacak. Eksiğini, fazlasını, menfi, müspet bütün yükü üstüne alacak. Ben yaptım. Ben böyle bir şey yaptım, hata yaptım diyecek. Belki riyaset makamından veya makam sahibinden ona A veya B talimat verildiyse de ben yaptım. Suç, günah benim. Ha, başarı var, güzellik var. Sayın Başkanımız yaptı, Sayın Vekilimiz yaptı, Sayın Bakanımız yaptı, Sayın Genel Müdürümüz yaptı dediğiniz zaman kabul görürsünüz. Topu yumuşatan, topu efendim gevşeten, üzerine alan, yani külfeti üzerine alan, nimeti ve başarıyı üstüne bırakan en çok nimetlenen adamdır. En çok kıymetlenen adamdır. En çok itibarlanan adamdır. Efendim bu adamın burada ne işi var dediğiniz zaman o adamın yaptığı iş o zaten. Buradan da her türlü imkanı, fırsatı değerlendirmeyi, övgüyü, taltifi ne yapıyor? Alıyor. Nereli olursanız olun. Problem değil. Topu yumuşattınız mı fırsatlar önünüze açılır. Topu direkt böyle yumuşatmadan bırakırsanız top karşıya vurduğu zaman o zaman işte itibarınız kalmaz. İşin özünde de bu var. İnşallah sağlıklı günlerde buluşmak üzere. Çarşamba günü saat 6'da yorumlu yorumda buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun.